Nihayet dergi sunar. Bolton da hançerini Trump'a sapladı. Abdullah Muradoğlu. ABD Başkanı Donald Trump hakkında şimdiye kadar 30 kadar kitap yazıldı. Başkanlıklarının ilk döneminde hakkında bu kadar kitap yazılmış bir başka başkan yok. İstisnalar hariç tutulursa kitapların çoğu Trump aleyhinedir. Trump'ı diğer başkanlardan ayıran bir diğer özelliği ise görev verdiği rekor kıracak sayılarda üst düzey birçok oyuncuyu daha sonra saf dışı etmesi. Trump'ı fena halde öfkelendiren kitaplar arasında ilk sıralarda Michelle Wolf'un Ateş ve Öfke, Trump Beyaz Sarayı'nın İç Yüzü başlıklı kitabıyla Bob Woodward'ın Korku, Beyaz Saray'daki Trump kitabıydı. Woodward, ABD Başkanı Richard Nixon'un istifa etmesine yol açan Watergate skandalını patlatan gazeteciydi. Bir diğer kitapsa Beyaz Saray'da üst düzeylerde görev yaptığı söylenen Anonim Kod adlı yazarın Bir Uyarı başlıklı kitabıydı. Trump aleyhtarı kitapların özü, Trump'ın hiçbir şekilde başkanlık için uygun olmadığıdır. Trump'ın Beyaz Saray'dan kovduğu isimlerden ikisi diğerlerinden daha dikkat çekiciydi. Biri Beyaz Saray Baş Stratejisti Steve Bannon, diğeri ise Trump'ın 3. Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton. Trump'ın 2016'daki başkanlık kampanyasını yöneten Bannon, alternatif sağ olarak etiketlenen yeni popülist sağın ideoloğudur. Bolton ise Amerikan müdahaleciliğinin borazanları olan neokon takımın en şahin isimlerinden biridir. Bolton, bütün neokonlar gibi hırslı bir İsrail yanlısıdır. Kendisini Hristiyan, Siyonist olarak niteleyen Bannon ise neokon dış politikaya sözde muhaliftir. Bu açıdan kıyaslama yapmak gerekirse Bolton, Trump'ın dış politika vaatleriyle uyumlu olacak biri değildi. İki şahinin Trump'ı özel ajandalarına uydurma hevesleri Trump tarafından kenara çıkarılmalarının başlıca nedeniydi. Bannon'ın Beyaz Saray'daki odasının duvarında Trump için ev ödevi niteliğinde bir yapılacaklar listesi yer alıyordu. Cumhuriyetçilerin ve Trump'ın mali destekçilerinden milyarder Robert Mercer tarafından Trump'ın yanına sokuşturulan Bannon listeye atıflar yaparak Varan 1, Varan 2 misali çetele tutuyordu. Bannon adeta Trump'a nezaret etmek için orada olduğu havası yayıyordu. Gazeteci Joshua Green, Şeytanın Pazarlığı, Steve Bannon, Donald Trump ve Ulusalcı İsyan kitabında Trump ve Bannon ilişkisine ışık tutuyor. Bolton ise İsrail lobisinin en sağ kanadının finansörlerinden milyarder kumarhane patronu Sheldon Adelson tarafından Trump'a empoze edildi. Adelson, 2016'da Trump'ın seçilmesi için yüklü bağışlar yaptı. Bannon'ın Trump'ı ben seçtirdim, ben havalarında gezmesi Trump'ı öfkelendiriyordu.
Çenesi düşük Bannon'ın Trump'ı engelleme gücü yoktu. Soğukkanlılığıyla bilinen Bolton ise federal bürokratik işleyişin önceliklerine vakıf kurnaz bir adam olarak Trump'ın kararlarını durdurma, engelleme, hızlandırma veya yavaşlatma yeteneğine haizdi. Bannon Trump'a rağmen hala Trumpçıdır. Bolton ise Trump'tan fersah fersah uzaktır. Bannon'ın Trump'tan umudu kesilmemiştir. Bolton ise yazdığı bir kitapla Trump'ı hançerlemeyi seçti. Adalet Bakanlığı kitabın yayınlanmasını engelleme girişiminde bulunsa bile olayların gerçekleştiği oda Beyaz Saray Notlarım başlıklı kitap önümüzdeki hafta raflarda olacak. ABD medyasının yer verdiği alıntılara bakacak olursa Bolton, Trump'ın yabancı devlet başkanlarıyla yaptığı özel görüşmelerinin yanı sıra coğrafya ve jeopolitik bilgisizliğini ifşa ediyor. Bolton'ın görevi gereği Trump'ın mahrem görüşmeleri hakkında birinci elden bilgi sahibi olması tabii ki kitabın satış değerini ziyadesiyle artırıyor. Trump'ı savunmak için yazılan kitaplara da değinmek gerekiyor. Bu bağlamda öne çıkan yazarlar Jerome Corsi, Jeanine Pirro ve Greg Jarrett. Bu yazarlar Amerikan derin devletinin Trump'ı devirmek için komplo kurduğunu savunuyorlar. Adı geçen yazarlara göre Trump'a karşı komplonun diğer ayağında demokratlar, liberaller ve küreselciler yer alıyor. Trump'ın aleyhindeki kitaplar kadar gibi bu kitaplarda çok satanlar listesinde yer alıyorlar. Her iki tarafın iddialarının da milyonlarca Amerikalı tarafından alıcı bulduğunu vurgulamalıyız. Nihayet dergi sundu. Abdullah Muradoğlu.